Merhaba çocuklar. Ee, bu dersimizde biz e, çıkarma problemlerini işleyeceğiz. Çıkarma problemlerini işlemeden önce e, kısaca bir çıkarmayı nasıl yaptığımızı hatırlayacağız. Ondan sonra problemlerden devam edeceğiz. Ee, burada birinci örneğimizde altı, altı, eksi iki. Bu bizim çıkarma işaretimizdi değil mi? İş, ismi eksi, eksi. altı eksi iki. Nasıl yapıyorduk? Bazı öğrencilerimiz zihinden yapabilir, bazıları parmakla yapıyordu. Parmakla yaparım. En küçük olandan başlayarak parmaklarımızı açıyorduk. Açtım. altı, altı neydi? altı zihnimde. altı zihnimde. beş, dört. Burada on iki. Kaç parmak açacağım? beş parmak açacağım. Açtım. on iki zihnimde. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. yedi. Kaç parmak açacağım? yedi. Açıyorum. yedi. yedi zihnimde. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. on. Ee, biz buna e, alt alta çıkarma işlemi diyorduk. Buna da yan yana çıkarma işlemi. Bu bizim yine işaretimiz eksi. Çıkarma işleminin işareti eksi. Bu da eşittir işaretiydi. on. Kaç parmak açacağım? beş. Açıyorum. on zihnimde. on zihnimde. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. üç eksi sıfır. Bunu çoğu öğrencimiz artık yapıyor. Hemen zihinden yapıyor. üç. Kaç parmak açacağım? Hiç parmak açmayacağım. Çünkü sıfır. sıfır parmak açacağım. üç eksi sıfır yine üç eder. Bunu çoğu öğrencimiz yapıyordu. Şimdi bu işlemler kolay. Biz bunları artık herkes yapıyor. Biz şimdi de problemlerden devam edeceğiz. Çıkarma problemleri. Çıkarma problemleri. Burada, burada ve burada iki tane önemli kelimemiz var. İki kelime. Bakın ne yazıyor? Azalma. Azalma ve geriye. Şimdi biz bir problemde azalma var ise ne yapacakmışız? Çıkarma. Geriye kaç tane kaldı şeklinde bir soru sorarsa onda da çıkarma yapacakmışız. Ayşe'nin Ayşe'nin beş balonu vardı. üç balonu patladı. Geriye bakın. Geriye kaç balonu kaldı? He, burada ne var? Bir azalma var mı? Var. üç tanesi patladı. Geriye kaç tane kaldı? Bakalım. beş balonu varmış. Kaç tanesi patlamış? üç tane. bir, iki, üç. üç tanesi patladı.
Geriye kaç tane kaldı? iki. Ee, işlem şeklinde nasıl yapıyorduk? Kaç balonu varmış? beş. Kaç tane patlamış? üç. Çıkarma işaretimiz. beşten üç çıktı. Kaç kaldı? iki. Peki yan yana yazarsam nasıl olacak? beş eksi üç eşittir iki. İkinci sorumuz, ikinci sorumuz. yedi silginin dört tanesini kaybettim. Kaç tane silgim kaldı? yedi silginin dört tanesini kaybettim. Kaç tane silgim kaldı? Hemen kaç tane kaybetmişim? dört tane. Evet. bir, iki, üç, dört. dört tanesini kaybettim. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç. İşlem olarak nasıl yapıyorum? yedi, dört kaybettim. İsteyen öğrencilerimiz parmakla yapabilir. Kaç parmak açacağım? dört parmak açacağım. yedi aklımda. altı, beş, dört, üç. Yan yana nasıl yazıyorduk? yedi eksi dört eşittir üç. Eğer bir problemde geriye doğru kaç tane kaldı veyahut da azalma durumu, en önemlisi bu. Azalma durumu söz konusuysa biz çıkarma işlemi yapıyorduk. Çıkarma. Üçüncü sorudan devam edelim. sekiz kalemim dört kalesini, sekiz kalemin dört tanesini kullandım. Geriye kaç kalemim kaldı? Bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tanesini kullanmış. Kaç kalemin? sekiz kalemin dört tanesini kullanmış. Kaç tane kaldı? sekiz. Kaç parmak açıyorum? dört. sekiz aklımda. yedi, altı, beş, dört. Demek ki dört kalemim kaldı. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Evet, doğru. dört kalemi kalmış. Yiğit altı elmadan beş tanesini yedi. Geriye kaç elma kaldı bakalım. Bakın geriye. Geriye kaç elma kaldı? Kaç tane yemiş? beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. altı elmadan beş tanesini yedi. Geriye kaç tane kaldı? bir. Doğru mu? Doğru. Şimdi bir ağaçta yedi kuş vardı. iki tanesi uçtu. Geriye kaç kuş kaldı? He, kaç tane kuş varmış? yedi. Kaç tanesi uçmuş? iki. bir, iki. iki tanesi uçtu.
yedi tane kuş vardı. iki tanesi uçtu. Geriye kaç tane kaldı? Kaç tane? yediden iki çıkarıyorum. Kaç parmak açıyorum? iki parmak. yedi aklımda. altı, beş. Evet. Kaç kuş kalmış? beş tane. Eylül'ün Eylül'ün beş lirası vardı. üç lirasını harcadı. Geriye kaç lirası kaldı? Kaç lira harcamış? üç lira. Hemen üç lirayı götürelim. Evet. Kaç lirası vardı? beş. Kaç lirasını harcadı? üç lirasını. Geriye kaç lira kaldı? iki. Yani beşten iki çıkarıyoruz. beş aklımızda. dört, üç. Yan yana yazarsak beş eksi üç eşittir iki. Kitaplıkta bulunan dokuz kitaptan yedi tanesini okudum. Okuyacağım kaç kitap kaldı? Kitaplıkta bulunan dokuz kitaptan yedi tanesini okudum. Okuyacağım kaç kitap kaldı? Yani burada nedir? Bir azalma söz konusu. Azalma varsa ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi. Kaç tanesini okumuş? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tane kitap vardı? dokuz. yedi tanesini okudu. Geriye kaç tane kaldı? bir, iki tane kalmış. iki tane. dokuz eksi yedi kaç tane kaldı? iki tane. Bir diğer sorumuz, sekizinci sorumuz. Bahçede altı çiçek vardı. altı tanesi soldu. Geriye kaç tane kaldı? Hepsi de solmuş yani. Bakalım. Kaç tane solmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altısı da solmuş. Geriye kaç tane kaldı? Hiç kalmadı. altı çiçek vardı. altı tanesi de soldu. Kaç tane kaldı? sıfır. Parmakla yaparsak nasıl yapıyorduk? altı parmağımızı açıyoruz. altı aklımda. altı aklımda. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. on iki bilyem vardı. üç tanesi kayboldu. Geriye kaç tane kaldı? Bilye burada misket çocuklar. Bizim bildiğimiz misket eski dilde bilye. on iki bilyem vardı. üç tanesi kayboldu. bir, iki, üç. Kaç tane varmış? on iki tane. Kaç tanesi kaybolmuş? üç tanesi.
on ikiden üç çıkaracağız. Parmak hesabıyla çıkaralım. Kaç parmak açıyorum? üç. on iki aklımda. on bir, on, dokuz. dokuz. Bakalım doğru mu yapmışız işlemi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, doğru yapmışız. Yan yana yazsaydım nasıl yazacaktım? on iki eksi üç eşittir dokuz. Burada yedi sayının dört eksi dört eksi kaçtır? He, bakın bunun ismi neydi? Eksi, eksi, eksi işareti. Eksi. O zaman ne yapacağız? Burada da çıkarma işlemi yapacağız. Ne yapacağız? yedi sayının dört eksi. Parmakla yapıyorum. Kaç olacak? Kaç parmak açıyorum? dört parmak. yedi aklımda. altı, beş, dört, üç. Evet çocuklar, demek ki çıkarma problemlerinde bizim önemli kelimelerimiz var. Ne olacak? Azalma. Azalma varsa ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi. Başka geriye kaç tane kaldı? Geriye. Geriye kelimesini gördüğünüzde orada da ne yapacağız? Çıkarma işlemi. Başka eksi kelimesi. Eksi kelimesini gördüğümüzde orada da çıkarma işlemi yapacağız. Yani bu işlemi yapmış olacağız. Tamam mı? Buna ne diyorduk? Çıkarma çizgisi, çıkarma işareti. Evet, e, ikinci videoda toplama ve çıkarma e, problemlerini karışık olarak göreceğiz. Hepinize şimdilik e, iyi günler diliyorum.